Hmm, akıllım. Canımın içi. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllım. Git ye. Yürü yemeğini ye. Hadi. Ye yemeğini. Hadi paşam. Hadi oğlum git ye. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Canım. Akıllım. Yakışıklım. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Canım. Yakışıklı oğlum. Tatlı oğlum benim. Aferin, git yemeğini ye. Yürü. Hadi yemeğini ye. Hadi git ye. Yemeğini yer misin? Git yemeğini ye. Hadi. Hadi paşam. Hadi oğlum benim. Çirkinim. Çirkin değil benim oğlum. Yakışıklı benim oğlum. Yakışıklı benim paşam. Yakışıklı benim oğlum. Değil mi oğlum? Hadi yemeğini ye, yürü. Tamam git. Hadi kalk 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 yürü koş. Koş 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 koş. Koş yemeğini ye. Aferin oğluma. Koş. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hürrem. Leo. Neredeymiş Hürrem? Hürrem nerede Hürrem? Burada Hürrem. Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Çok yaramazsınız siz. Çok yaramazsınız siz.